Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, iş yerinizin bereketini açmak için, insanlarınızın iş yerine daha fazla gelmesini sağlamak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemle ilgili bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her türlü bu konuda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, küslerin barışması, aile içindeki kardeş, özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok kiloluysak kilolarımızdan kurtulmak için yapacağımız bir işlemdir. Bu işlemle almış olduğumuz fazla kiloları bünyemizden atmamıza yarayacaktır. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi size oradan vereceğim. Allah'a emanet olun.